Evet, bugün karşımızda yeni kasa Volkswagen Caddy var. Orta paket versiyonu. 261.900 lira. 16 inç jant lastikle gelmiş. Otomatik aynası mevcut. LED iç aydınlatmaya dönmüş Caddy. Cam tavan opsiyonu da varmış. 6 ileri manuel şanzımanla donatılmış. Elektronik park freni ve auto hold var. Start stop mevcut. Klima paneli dokunmatik olmuş. Park kumandası da dokunmatik. Gördüğünüz gibi. Orta kapının zor açılma sorununu çözmüşler. Basıyorsun, tık diye açıyor. Kapanması da gayet o kadar kolay. Orta paketi halojen stopla donanmış. Full versiyonlarında vakumlu bagaj mevcut. Bagajın hacmi yine aynı. Buraları halıyla kaplamışlar çizilmesin diye. Ticarinin lideri yine Caddy. Aksini iddia edenler gelip görsün.